Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün 12 Haziran tarihli Analist Tavsiyeleri ve Hedef Fiyatları raporunu inceleyeceğiz. Endekste üst üste ikinci haftayı %10 ve üzeri getiriyle sonuçlandırdık. Böylece Mayıs ayı dibi olan 4311 seviyesinden 9 Haziran kapanışına kadar elde edilen getiri %30 oldu. Raporumuzda ise en yüksek potansiyel getirinin olduğu sektör sigorta emeklilik sektörü. Burada %40'a yakın bir potansiyel getiri söz konusu. Anadolu Sigorta'da %38 getiriyle tavsiye güçlü al, Aksigorta'da %41,5 getiriyle beklenti al yönünde. GYOS sektöründe ortalama potansiyel getiri %35. Önceki raporlarımıza göre hisse fiyatlarındaki hareketle birlikte buradaki oranın da geri geldiğini söyleyebiliriz. Emlak konut ve Torunlar gayrimenkulde beklentiler güçlü al, iş gayrimenkulde ise beklenti tut şeklindedir. Geçtiğimiz haftanın en çok kazandıran sektörü havacılığa bakalım. Havacılık sektörü geçtiğimiz haftayı %17'lik bir getiriyle sonuçlandırmıştı. Raporumuzda tüm senetlerde güçlü al tavsiyesi devam ediyor. TAV Havalimanları'nda %40, Pegasus'ta %16,5, Doko'da %13 ve Türk Hava Yolları'nda ise %9,5 potansiyel getiri bulunuyor. Geçtiğimiz haftayı pozitif kapatan bir diğer sektör teknoloji telekom sektörü olmuştu. Raporumuzda teknoloji telekom hisselerinde İndeks Bilgisayar, Logo Yazılım, Turkcell hisselerinde %30 üzerinde potansiyel getiri ile güçlü al, Türk Telekom'da ise tut önerisi bulunuyor. Sanayi sektörüne göz attığımızda Yataş'ta %66,5 potansiyel getiriyle güçlü al önerisini takip ediyoruz. Aygaz ve Tüpraş'ta al, Arçelik ve Aselsan'da ise tut konsensus beklentisi bulunuyor. En ucuz ve en pahalı hisseler tablomuzda ise en ucuz hisselerde Yataş, Vestel, Bizim, İş Gayrimenkul öne çıkarken en pahalı hisselerde ise Koza Altın, Brisa, Petkim ve Otokar dikkat çekmektedir. Bu haftalık raporumuzu özetledik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, iyi günler dilerim.